Hani derler ya, hayat güzel, yaşamak güzel. Gelsinler, bir bana söylesinler nasıl yaşıyorsun diye. Anlatırım sana çilemi, gel. İsterim bu dünyayı ve kendimi yakmak. Bilmezler, bilemezler kimseler. İsterim içimdeki dertleri atmak. Benim ne acılar çektiğimi bilemezler. Bir yandan hayat attı tekmeyi, bir yandan anne baba vuruyor sileyi. Kimse sizin elinizi tutmaz, bunu bilin. Benim elimi tutmadıkları gibi. Ben ilkin aşkın sözleriyle başladım yazmaya. Sonra ise başladım acılarımı dertlerimi katmaya. Ben hiç mutlu olmadım bu hayatta. Kısacası zehir tadında bu hayat bana. Yunus Özbay.